İsa hakkındaki her şeyi biliyor. Müslümanlar İsa'nın Tanrı'nın bir peygamberi olduğuna inanır. Ve İncil'in de ona, ondan önce Musa'ya Tevrat'ın indirildiği gibi indirildiğine inanırız. Yani biz İsa'yı severiz ve ona gönderilen mesajı da severiz. Ama aynı zamanda İsa döneminden sonra insanların karışması yüzünden Hristiyanlıkta değişiklikler olduğuna inanırız. E, insanlar mesajı değiştirmiştir. Rahipler, papalar, krallar. Bu yüzden İncil'in bu kadar çok çeşidi vardır. İnsanlar oraya girip değişiklik yapmıştır.
Bence bunun konuyla ilgisi yok.
Ama İncil'in Tanrı'nın sözlerinden bazılarını içerdiğine inanırız. Ama Tanrı'nın Kur'an'ı da son mesajı olarak gönderdiğine inanırız. Hiç değişmemek üzere. Önceki peygamberlerin orijinal mesajlarını vermek için. Bakın, Müslümanlar herkesi bilgi aramaya yönlendirirler. Yani oğlumun İncil okumasından rahatsızlık duymam. Aslında sevinirim. Kendim de okudum. Ama sorun şurada. Burası bir kamu okuludur. Sıkıntı burada. Ve bence bizi rahatsız eden şey İncil'in kendisi değildir. Onun dağıtılmış olmasıdır. Buradaki çocuklara verilmesidir. Siz neler hissederdiniz merak ediyorum. Çocuğunuzu bir kamu okuluna yolluyorsunuz ve eve bir Kur'an'la geliyor.
Şerif.
Size Muhammed Peygamberi soruyor. Siz bunu sorun ederdiniz. Eğer çevrede dolaşıp bu adanın çocuklarına Kur'an verseydim, sırf bilgi edinmeleri amacıyla bile olsa beni kasabadan dışarı kovalardınız.